Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün videolarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk videoda olduğu söylediğim gibi çoğunlukla taş bloğundan olacak ama çoğunlukla taş bloğundan olacak. Bu diğer bir koleksiyonun bozuk para koleksiyonu. Bu koleksiyonda eski bozuk paralar var, yabancı bozuk paralar var ve yeni basım özel bozuk paralar var. Yani 1 liradan arkasında 15 Temmuzlar gibi düşün ama başkaları da var işte. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Burada gördüğünüz 100.000 Türk Lirası 75. yılına ait, 1990 yılında basılmış ve arkasında Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Şöyle gösterelim. Gözüküyorsa tabii. Evet, Mustafa Kemal Atatürk yazıyor. Ve burada fark ettiyseniz şapkalı. Şimdi diğer sadece 9 yıl sonra basılan paraya geçiyoruz. Bu 1999 basımı, pardon 1990 basımı, 9 yıl sonra dedim, 9 yıl önce. 1990 basımı bir 1000 lira, yani bozuk olarak. Bunda Atatürk'ün olduğu kısma Türkiye Cumhuriyeti yazılıyor ve Mustafa Kemal Atatürk yazılıyor ve şapkası da yok. Neden olduğunu bilmiyorum. O kadar yılda ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yani 101 bin liramız var ama şu an pek bir kıymeti var mı onu da bilmiyorum. Neyse. Paralar ağır olduğu için metalik özellik gösterebilir diye düşündüm. O yüzden mıknatısla denemiştim. Mıknatısla herhangi bir çekim kuvveti yok. Evet. Ama şöyle de bir şey var. Mesela şu gözüküyor mu? 5 euro cent. Önünde dünya var, biraz netlerse. Neyse, 5 euro cent. Bakır renginde olduğu için bakır gibi düşündüm ve bunun yılı 2002 yılına ait. Şöyle arkasında bir tane yaprak var. 2002 yılına ait. Fakat bu onlar kadar ağır olmadığı halde metalik özellik gösteriyor. Mıknatıs tarafından çekiliyor. Neyse, onun da incelemesi gelir. Bunun gibi başka yabancı para, bozuk paralar da olacak videomda. Tekrardan kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.